Sevgili seyircilerim, herkese umut dolu bir günden merhaba diyorum. Biliyorsunuz kısa videolarımda canlı yayın yapmıyordum. E, fakat e, kayıt sistemimde internetin e, sorunuyla birleştiğinde e, bir yavaşlık e, oluşuyor. E, ses ve dudak koordinasyonu olmuyor. E, ben de kısa bir yayın olmasına rağmen canlı yayını seçtim. Bugün arkadaşlar konuşmak istedim. Çünkü yirmi sekiz Şubat'ı konuşmak istedim. yirmi sekiz Şubat dündü. yirmi beş yıldır zihnimizde olan, hayatımızın bir kenarında, hayatımızın içinde, merkezinde çok yer işgal etmiş bir gündü. yirmi sekiz Şubat bir tarihtir. yirmi beş yıllık bir tarihi vardır. Ve bu yirmi beş yıl öncesinden günümüze kadar bizde bıraktığı çok fazla hasarlar, duygular, düşünceler vardır. E, fakat yirmi beş yıl sonraki e, yirmi sekiz Şubat'ın, e, bu tarihin, yirmi sekiz Şubat gibi bir tarihin bana böyle şeyler hissettireceğini hiç e, düşünmezdim. Fakat hayatın içinde hakikaten e, güzel şeyler oluyor. Hayatın acıları, hayatın bize getirdiği e, sınavlar, aşmamız istenen yollar, geçmemiz istenen ince delikler çok fazla sürprizlerle dolu. E, tabii ki siyasetin e, sembolik anlamı içerisinde e, bu tarih seçilmiş olması çok anlamlı. yirmi sekiz Şubat hem de bin dokuz yüz doksan dokuz yılında e, AK Parti'nin kurulduğu e, bir otelde böyle bir düzenlemenin yapılması. E, üstelik ülkemizin e, bu kadar keskin hatlarla ayrıldığı, bu kadar ayrışmanın, bölücülüğün, kamplaşmanın, ötekileştirilmenin e, tarihinde olmadığı kadar e, gündemde olduğu e, bir düzlemde altı partinin bir araya gelebilmesi, e, biz yurttaşlar olarak bizi çok umutlandıran, çok heveslendiren bir konuydu. Bir konu hala konu olmaya devam ediyor. E, bir kere e, yurttaşlar olarak hem ekonomik, hem hukuk, hem e, siyasi, toplumsal barış anlamında köşeye sıkıştığımız, artık e, demokrasiyi çöldeki e, su arar gibi aradığımız, bu kadar susadığımız bir dönemde e, farklılıkların bir araya gelebilmesi, üstelik güçlendirilmiş parlamenter sistem adıyla bir mutabakatın hazırlanması, bunun deklare edilmesi, aynı noktaya parmak basılarak imza atılması bizleri çok heyecanlandıran bir meseledir. E, hani bu e, şeyde, hani bu sistemin karşısında Devasa bir güç, devasa bütün sorunlarımızı en kısa sürede çözebilecek argümanlar içeren büyülü bir metin olarak bakmıyoruz. Fakat içinde bulunduğumuz durumun vehameti, karanlığı göz önüne alındığında ciddi ışıklar yayan bir mum, bir mum ışığı gibi de görmüyorum. Daha doğrusu çok ciddi bir umut ışığı olarak görüyorum bu birlikteliği. E, fakat ben biraz e, yirmi beş yıl önceki yirmi sekiz Şubat sürecinden e, bahsetmek istiyorum. E, o süreçlerde arkadaşlar e, üniversite öğrencisiydim. E, fakat sıra dışı bir üniversite öğrencisiydim. E, çoluk çocuk sahibiydim, boşanmıştım, dört çocuğumla üniversiteye başlamıştım. E, seksenli yıllarda tesettür meselesi nedeniyle üniversiteye gitmekten vazgeçerek evlenme yolunu seçmiştim. Yani yirmi sekiz Şubat benim hayatımda tarihsel bir önemi olduğu gibi çok gençler bunu çok da hissetmeyebilirler ama on iki Eylül'ün de benim hayatımda çok önemli bir önemi vardır. Çok büyük bir önemi vardır. Çünkü o da bir faşizan bir yapının indirgemeci toplumu tek renklere, keskin hatlara indirgeyen en önemli darbelerden, oluşumlardan biriydi. yirmi sekiz Şubat'ta tesettürlü bir kadındım. Ege Üniversitesi'nde sosyoloji bölümünde okuyordum. iki bin üç yılında üniversiteyi bitirdiğimde yine tesettürlü bir kadın olarak, öğretmen olarak çalışmak istedim. Kurumlara başvurduğumda şöyle bir yanıt almıştım. Ben okulda, kampüste açıyordum. Bununla ilgili tırnak içinde bir savaşım yoktu. Bu savaşı Eylül meydanlarında bırakmıştım. Zihnim değişmişti, bakış açım değişmişti. Hayatıma farklı şekilde bakıyordum. Dershaneye başvurduğumda dediler ki hocam biz sizinle çalışmak isteriz fakat başınızı açmanız gerekiyor. Ben de dedim ki çocuk gibi masum masum dersi açıyorum zaten, hani kurumsal olarak sizi zora sokacak bir şey yapmam dedim. Dedi ki hayır hocam biz dedi tesettürlü bir öğretmeni çalıştırmaya korkarız. Sizin toplumsal hayatta da bunu açmanız gerekiyor dediler ve ben çok öfkelendim. Bu benim kararım olabilir. Bu benim kararım, içsel kararımla, dışsal kararımla, her nereden gelirse gelsin bu benim verebileceğim bir karardı ve o iş yerini terk etmiştim. Yine aynı şekilde başvurduğum dershanelerde, koridorlarda bile yürütülmeyerek dışarı atıldığım dönemlerde.
Yine o dönemlerde arkadaşlar bir anneyi düşünün, tesettürlü bir anneyi düşünün, asker evladı var. Veya tesettürlü bir kadının asker yeğeni, kardeşi, e, oğlu, her neyse akrabası var. O kadın kendi oğlunun düğününe, eğer bir ordu evinde düğün yapılması gerekiyorsa tesettürlü olarak ordu evlerine, kantinlere, kafelere, düğün salonlarına alınmıyordu. E, ve e, bugünkü kıyımla e, karşılaştırılamasa da üç beş bin kişinin işlerinden atıldığı, yıllarca hala bugün yirmi sekiz Şubat davalarında geri döndürülmeyen, haklarını alamayan mağdurların olduğunu biliyoruz. E, bu sistemin e, şeyini yaparken, bu sistemin karşısında en azından zihinsel olarak mücadele verirken özgürlük, özgürlüklerin yaygın olduğu, eşitlik, özgürlük, demokrasinin e, hakim olabileceği bir toplum özlerken e, bugünün Türkiye'sine gelmiş bulunuyoruz. Bugünün Türkiye'sinde yine Fatma Zehra Fidan olarak on beş Temmuz'un e, karanlığında e, yine bir tesettürlü kadın olarak bir akademisyen, artık yolunu almış, yolunu almış, yolunu yürümüş, bu topluma kendi bilgi birikimiyle, hani bir insan duruşuyla, bir kadın duruşuyla, bir anne duruşuyla yaşadığımız yerde yine katkı sunarız. Fakat bir romancı olarak, bir akademisyen olarak artık yıllarca biriktirdiğim meseleleri sunabileceğim bir hengamda çalışmaktayken e, e, asılsız iddialarla e, akademi dışına atılarak bir darbenin daha ötekileştirdiğim, mağdur kelimesini çok sevmiyorum ama bir tarafa attı. E, sen bizden olamazsın, sen bu topluma zararlısın, sen bu toplumda e, olmaman gereken bir insansın diyerek e, atılmış oldum. Çok renkli bir şey bu, çok farklı bir şey bu, çok farklı bir durum bu. Ee, geçen de Twitter'da bir konuyla ilgili farkında olmadan trend topik olarak e, olan bir tweetimin altına e, bir hanımefendi şunu yazdı. E, sizler dedi e, yirmi sekiz Şubat dönemlerinde e, tabii ki benim o durumlarımı bilmediği için e, sizler dedi rahat rahat üniversitelerde okur, okullarınızı bitirirken biz oralara giremedik dedi. Şimdi de cezanız vardır, çekin dedi. Bir yaptığınız bir şey vardır dedi. Ben hanımefendiye dedim ki size ayrıntılı bir cevap versem çok üzülürsünüz hanımefendi. En iyisi dedim, daha dikkatli konuşmanızı öneriyorum. E, fakat dedi ki yirmi sekiz Şubat'ı yaşadıktan sonra benim e, üzülebileceğim başka bir şey yoktur dedi.
<laughs> Burada hayatta hiçbir zaman acılarından konuşmayı sevmeyen, bundan bir birikim yapmaktan nefret eden, bunu kullanmak istemeyen bir insan olarak tablo aslında trajikomik şekilde ortadadır arkadaşlar. Fakat bütün bunları deneyimlemiş, hani dünün benim için önemini anlatabilmek için bunları özetlemek istedim. Dünün benim için önemi çok büyük. on iki Eylül'de, yirmi sekiz Şubat'ta, on beş Temmuz'da bir yurttaş olarak var kabul edilmediğim ülkemde yeni bir yirmi sekiz Şubat yaşadık. Bu yirmi sekiz Şubat'ta altı benzemez bir araya geldi. Tam istediğim gibi. Tabii ki içinde H D P yoktu. İşte e, Türkiye Komünist Partisi yoktu, İşçi Partisi yoktu, sol cenah, yani öteki sol cenah yoktu. Fakat ben o cenahında, o güzel cenahında başka bir e, denge mekanizması olmasının çok daha iyi olacağını düşünüyorum bu ülkede. E, çok daha farklı, çok daha renkli bir güç oluşturarak var olacağını ve bu ülkeye hizmet edeceğini düşünüyorum. Fakat bu altı benzemezin bir araya gelebilmesi, ilerideki çok renkliliğin tekleşmesi, hani bütün ülkemizdeki çok renkliliğin, çok sesliliğin meşrulaşabilmesine yol açması bakımından çok heyecanlandırıcı geliyor bana. Çok umut verici geliyor. Ee, tabii ki dinlemişsinizdir, okumuşsunuzdur metni. Fakat e, kısaca yapılan şey işte e, Cumhurbaşkanlığı sisteminin, tek adam rejiminin ülkeyi soktuğu hal özetlenmiş. E, bu tabii ki özetlemelerle bitmeyecek. Tarih yazılan bir karanlık yaşadık. Tarihe mal olan bir karanlık herhalde öyle bir toplantıda özetlenecek gibi bir şey değildir. E, burada parlamenter sisteme ne kadar ihtiyacımız olduğu, bu parlamenter sistem mutabakatının güzelliği anlatılarak daha sonra yapılacak olan düzenlemeler özetleniyor. Burada benim Burada hocamız, bizim sevgili hocamız Münir Korkmaz Beyefendi de K H K Platformları Birliği'nin başkanı olarak programa davet edildi. Burada K H K'lıların, biz K H K'lıların bu ülkenin aydınlık yüzü, bu ülkenin gelecek güzel günlerinin tohumu olan biz K H K'lıların bu ülkenin yeniden yapılanmasında ne kadar önemi olduğunu bir kez daha Münir hocamızın oraya davetiyle, oradaki katılımıyla görmüş olduk. Burada Mert Beyefendi bir şey yazmış. Bu birliktelik ülke hayırlı olsun diliyorum. Vaat ettiklerinin yüzde kırkını yerine getirmeyi başarsınlar. O da bir kazançtır diye düşünüyorum. Arkadaşlar gerçekten zaten e, biz büyüleyici bir güç olarak bunu tanımlamıyoruz. E, Mert Bey'e katılıyorum. Yüzde kırkında bile gözüm yok gerçekten, yüzde kırkında bile yok. Bakın arkadaşlar, on iki Eylül'de, on iki Eylül gençliğim ben. O dönemde ne kadar e, korkunç günler yaşadık, ne kadar kötü günler yaşadık. Fakat biz o dönemde bile hukukun üstünlüğüne duyduğumuz inancı kaybetmemiştik. Ben o zamanlarda tabii hukuksal bir derdim yoktu. Bir işte liseyi yeni bitirmiş lise öğrencisi şeyindeydim. Mesabesinde bir gençtim. Bugünün Z kuşağı gibiydim. Dolayısıyla şimdi o dönemlerdeki bizim şey yapılan, üstüne baskı uygulanan, beynine balyoz yiyen büyüklerimiz mahkemelere kendileri büyük bir cesaretle, büyük bir umutla ve büyük bir güvenle başvuruyorlardı. Çünkü hukuk sistemi vardı. Biz, e, biz e, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yurttaşları olarak biz on iki Eylül'deki hukuk sistemini arayacağımız aklımızın köşesinden bile geçmezdi. Fakat oldu. Böyle bir güne geldik. O zaman arkadaşlar e, biz yirmi sekiz Şubat'ın seçilmesini o kadar manidar buluyorum, o kadar heyecanlandım. E, Zaten biz umutlarımızı kaybedersek bu ülkenin değiştirici ve dönüştürücü gücü olamayız. Zaten e, yenilgiyi kabul edersek, zaten ellerimizi böyle kaldırırsak e, değiştirici ve dönüştürücü olamayız. Halbuki bizler insan olarak, yurttaş olarak içinde bulunduğumuz dünyayı, öncelikle kendimizi ve içinde bulunduğumuz dünyayı değiştirme ve dönüştürme gücüne sahibiz. Ben çok teşekkür ediyorum Altı Benzemez'in hepsine, özellikle Cumhuriyet Halk Partisi'nin çalışmalarına. Her dönemde biz K H K'lıların yanında oldu. Öteki partilerimiz de yanında oldu. Fakat Cumhuriyet Halk Partisi bu ülkenin ana muhalefet partisi olarak yaptığı fedakarlıklar, yaptığı gayretler, bütün eksikliklere rağmen arkadaşlar, yapıda bulunan bütün eksikliklere rağmen, eleştirilebilecek konulara rağmen çok kıymetli bir hareket olarak düşünüyorum. Jaşas, böylece tek adam sistemin zararlarını deneyimden sonra anladınız. Oysa başkanlık sistemini o zaman kabullenmeyecektiniz. Başkanlık sistemini kabullendiğimizi kim söyledi diyeceğim arkadaşlar. Evet, başkanlık sistemini kim <laughs> kabul etti e, tartışmasına girmiyorum tabii ki. E, evet sevgili seyircilerim, e, böyle bir program yapmak istedim. Ben hani normalde kendi kanalımda kısa videolar çekiyorum fakat e, teknik nedenlerden ötürü canlı yayın yapmak istedim. E, bu heyecanımı paylaşmak istedim. E, fakat ben e, şunu söylüyorum. E, bu ülkede E, mağdur olan sadece K H K'lılar değildir. Herkes e, kendi etnisitesinden, kendi dilinden, kendi bakış açısından, kendi düşüncesinden ötürü bu ülkede eğer muhalifse, eğer şu andaki hüküm süren sistemin karşısındaysa e, paletler altında ezilme, ötekileştirilme mahkum bırakılmış yurttaşlardır. Fakat K H K'lıları düşündüğümüzde e, kendi yakınlarıyla birlikte sekiz milyon kişi e, karanlığa gömülmüştür, kuyuya atılmıştır. Bir ülkede bir buçuk milyon kişi terör örgütü e, mensubu olarak yargılanıyorsa bu ülkenin rasyoneliteden uzaklığı, bu sistemin rasyoneliteden uzaklığını çok da tartışmaya gerek kalmaz. Ee, evet. Allah doğru yönetim için doğru parti gelsin. Ee, yani en iyi olan e, kimse olsun. Arkadaşlar şu anda biz e, partizanlık derdimiz artık gerçekten yok. E, bizler bu ülkenin yurttaşları olarak bir şekilde parlamenter sisteme geçip artık en iyiyi bastırmamız gerekiyor. Ben şunu düşünüyorum. Herkesin farklı siyasi görüşleri olabilir. Bizim K H K platformunun da en benzersiz kılan, en kıymetli kılan özelliklerinden biri budur zaten. Yani biz K H K platformunda herkes çok farklı dini inançlara sahip, farklı siyasi görüşlere sahip. Farklılıklarımızla biz tartışabilmeyi başarıyoruz. Ortak karar alabilmeyi başarıyoruz. Fakat bizim temelde en önemli amacımız demokratik bir ortama ulaşarak herkesin özgürce e, istediğini yaşayabilmesi, istediği fikri ortaya koyabilmesi, düşünce özgürlüğünün, e, kendini ifade özgürlüğünün, hukukun üstünlüğünün getirilebilmesiyle alakalı özlemlerimiz ve çalışmalarımız var. E, burada e, her türlü çalışmayı, her türlü desteği çok önemli görüyorum arkadaşlar. Şey olarak biraz önceki sözümü toparlamak istersen bir aydın olarak bu ülkenin düze çıkmasını her şeyden çok isteyen bir aydın olarak düşüncem şudur. Diyelim ki bugün benim çok desteklediğim bir parti var ve ne oldu? İktidara geldi ve vaat ettiği şeylerin diyelim ki yüzde ellisini yaptı veya yüzde doksanını yaptı. on dediği şeyden dokuzunu yaptı. Biz onun karşısına geçerek neden geride kalan bir tane yapmıyorsunuz, buradaki sorun nedir diyerek onu eleştirip onu ona sevk edecek bir yurttaşlık bilinciyle yaşamayı yaşamaktır bizim mottomuz. Bizim hedefimiz budur zaten. Çünkü biz normalde partiler üstü düşünerek ülkemiz için yaşıyoruz. Ülkemizin partiler üstü bir değere ulaşarak partileri, hükümet sistemlerini sadece araçsallaştırarak Barış içinde aydınlık bir toplum oluşturma hayalini kuruyoruz. İşte altı benzemezin bir araya gelebilmesi, kendi içinde sorun yok mu arkadaşlar? Kendi kanalımda bir sürü <laughs> eleştiri yaptım. Yani bir sürü eleştiriler yaptım. Gene yapacağız. Kendi içinde tabii ki sorunlar var. Bugün İYİ Parti bir kere bile K H K adını ağzına almadı. Bugün Sayın Ali Babacan ne dedi, boş kağıtların altına imza attık dedi. Bunları konuşuyoruz, konuşacağız. Fakat ne olursa olsun, her ne olursa olsun bütün bunların birlikteliği ve bu konudaki mutabakat arkadaşlar, beni en etkileyen kavram mutabakat kavramı. Bu bize çok umutlandıran bir şeydir. Bu umutlandıran bir durumdur. Umutlarımızı yeşertmeye devam edeceğiz. Biz kendi platformlarımızda, sivil toplum örgütlerinde kendimizi ortaya koymaya devam edeceğiz. Bakın, dünya faşizan bir yönelime doğru her geçen gün gidiyor. Rusya dedi ki zaten dedi Ukrayna nedir ki dedi, Ukrayna olmasa da olur demek istedi ve işgal etti. Bakın halkının onurlu duruşuna, o kadınların, o annelerin, o yurttaşların onurlu duruşu, duruşu Putin'i bile, koskoca Rusya'yı bile afallattı. Yani burada en özlediğimiz şey bizim aktif e, yurttaş duruşudur. Kendi hakkını savunan yurttaş duruşudur. Savaş karşıtı olmaktır. Antidemokrasinin karşısına demokratik e, şeylerle, taleplerle gelmek, bunun mücadelesini vermektir. Bakın savaş demeyi burada bile istemiyorum. Bunun savaşını bile demek istemiyorum. İnsan olma, yurttaş olabilme hakkına ulaşabileceğimiz bir toplum için mücadele etmemiz gerekiyor. Bakın Batı'da sokaklar taştı savaş karşıtlığıyla, böyle bir yurttaş bilincine ulaşabilmeyi diliyorum. Onun için e, Münir Hocama da çok teşekkür ediyorum. Böyle bir şeyde, böyle bir platformda bizi e, temsil ettiği için. Burada arkadaşlarımız bir şey yazmışlar. Partiler tek başına asla güvenilir değil, birliktelik bir şeylerin değişmesini bekleyeceğiz. Bence de güvenilir değil birlikte. Yani e, bir YouTube'da bir şey dinliyordum. Hani bunlara güvenilir mi? E, zaten şimdiki tek adam rejimi de arkadaşlar nasıl iddialarla geldiğini biliyoruz. Nasıl işte Kürt sorunu çözümünde olsun, bütün e, sorunların çözümüne nasıl demokratik bayraklarla geldiklerini biliyoruz. E, bu sistemin böyle olmayacağı nereden bellidir diye sorular tartışıldı. Benim aklıma hemen dedi ki e, kötülükte bir kişinin birleşmesi, iki kişinin birleşmesi kolaydır ama altı kişinin kötülükte, altı farklı grubun aynı kötülükte birleşmesi çok zordur. Biz seksen dört milyon farklılık olarak kötülüklerde birleşmeyerek kendi ülkemiz için en iyi olanı e, yaratmamız lazım. Bu bizim yurttaşlık görevimizdir arkadaşlar. Bu konuda bir de e, şunu ben e, göz önüne getirmek istiyorum. Zannettiğimden çok fazla sürdü programım arkadaşlarımızın katılımıyla. E, ben zaten baştan beri hiç umutsuz değilim. Bilenler bilir. Hani diyorlar ki hocam savaşlar ortalığa, e, ortalıkta, insanlar hapislere atılıyor. Siz hala doğacak güneşlerden bahsediyorsunuz diyorlar. Evet, ben rüya görmüyorum. Ben e, irrasyonel bir insan değilim. E, tarihsel süreci biraz okuyabildiğimi düşünüyorum. Çünkü e, skolastik felsefenin, skolastik e, bağnazlığın e, o şeyinden, karanlığından kurtulmak için e, Batı bir Rönesans yaşamıştır. Bir reform hareketleri ve Rönesans bir araya gelmiştir. Yüzyıllar süren bir bedel ödemiştir Batı. Yüzyıllar süren bir eşitlik, kardeşlik, özgürlük diyebilmek için Fransız İhtilali'ne kadar beş yüz sene süren bir yolculuğu vardır. Karanlıkta bir yolculuğu vardır. Fransız İhtilali bitmiş midir? Kanlı bir ihtilalden sonra bile bitmemiştir. Bugünle bile devam etmektedir. Arkadaşlar, bizim toplumsal sistemimizi göz önüne almak lazım. Biz halk bilinciyle cumhuriyeti kurabilmiş bir ülke değiliz. Halkın yani bir düşünce kökümüz yoktur. Biz padişahlık, bugün Rusya'yı eleştiriyoruz ama zamanının emperyalist gücü de Osmanlı'dır. Osmanlı bir yerlere gittiğinde fetih olur. Fakat Rusya geldiğinde işgal olur. Bizim de böyle bir kökümüz vardır. İstediğinizi kabul edebilirsiniz. Üstelik bu bir tabiyetçi, itaate dayanan bir tarihsel kökten geliyoruz. Ve Cumhuriyet e, deneyimimiz bizim şurada daha yüz yıllık. Bir toplumun kendi sürecinde, tarihsel sürecinde yüz yıl e, çok fazla değildir. E, bir de düşünce kökünden gelmediğimiz için itirazı öğrenerek, e, dayatmalar altında yaşayan bir tarihsel hafızamız olduğu için e, bugünkü kıpırtılara, bugünkü yurttaşlık bilincine e, güveniyorum. E, Cumhuriyet kökenine gerçekten güveniyorum. Cumhuriyetin özündeki o tabakaya çok güven, zihinsel güce çok güveniyorum. Onun için e, bugünkü heyecanımı paylaşmak istediğim bir programdı. Hani uzmanı olduğum bir konuda konuştuğum bir bilgilendirme metni değildi arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz günümüzde herkes uzman, herkes her konuda konuşuyor. Hayır, ben uzmanı değilim bu konunun. Sadece bir yurttaş, sosyoloji doçentiyim ama savaş uzmanı değilim.
Pro, şeyimi, programımı sevgili Hilal Nesin'in çok bayıldığım bir cümlesiyle bitirmek istiyorum. Hilal Nesin dedi ki, ortalıkta dedi savaş uzmanları geziyor, bir tane barış uzmanı yok dedi. Evet, ben barış uzmanı olabilirim ama herkese barış dolu, barışın peşinde, barış için mücadele edeceğimiz aydınlık bir hayat diliyorum sevgili seyircilerim. Çok teşekkür ederim her şey için.